Aşkımız deniz, keyfimiz dalga. Çok da gerek yok ciddiye almaya. Hayat zaten üç gün, dün geçti gitti.
19 Nisan 2025 sabahından hepinize günaydın. Saat henüz 2:20 geçiyor. Saat 3'te teknede buluşacağız dedik. Balıkçı adam uslanır mı? Uslanmaz. Balık olmadığını biliyoruz bu ara. Geçen çıkışımızda halimizi gördünüz. Biz de tutamadık. Ama umut fakirin ekmeği, ye Mehmet ye. Şimdi yine gidiyoruz. Çeşitli bahaneler uydurduk tabii. Belki denizin altında deprem olmuştur. Belki havalar değişiyor ondandır. Yok balıkların tatili, bayram tatili 9 güne çıkarılmıştır, gelmedi falan. İşte bakacağız. Bugün balık var mı? Rast gelirse var, rast gelmezse yine yok. Bu videoyu da boş çekeriz. Dalyan Marina'ya giriş yapmak üzereyim. Özledim tekneyi. Kızlarımın yanına doğru gidiyorum. Birisi bu kız. Birisi de Mi kız. Nerede acaba? İşte Mi kız geldi. Günaydın Mi kız. Günaydın Mi. Günaydın Mi bir tanem. Günaydın Mi bir tanem. Baba geldi. Maman hazır. Şimdi verilecek. Maman hazır. Bekle, bekle, bekle. Tırmanma arabaya ama. Tırmanma arabaya. Gideceğim biliyorsun. No. Al bakalım. Al bakalım. Afiyet olsun. Günaydın güzel kızım. Nasılsın? İyi misin? Esra'ya söyleme ama seni çok seviyorum. Mi sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Pis, pis, pis. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Hayır. İşin zevksiz kısımlarını çok da çekmemeye çalışıyorum. Bir de yalnız başımayım şu anda. Bir usturmaçı eksiğimiz vardı. Onu tamamladık. Denize düşürmüştük. Yakıt dolduruldu. İşte buradan. Sonra göstergeler takılacak. Teknenin içi gayet temiz. Tüpümüz açıldı. Kahve yapılacak. Bakalım Tac gelince çıkarız. Sefere hazırız ama her zaman gibi tıkınıyoruz önce.
Hava raporunu alalım bakalım.
Aşkımız deniz, keyfimiz dalga.
Poseidon sistemi izliyoruz.
Yarın bir meçhul bugün yaşamaya.
Evet. Düzgün görünüyor. Çok güveniyor muyuz? Hayır. Marin trafikte hemen burnu dönmekte olan bir tekne var. Ona bir bakacağız kimmiş. Çıkacağız birazdan. Motor start. Gece seyri için bütün ışıklar kapanacak şimdi. Hatta öndeki iki tane aydınlık göstergeyi de kapattık. Bunu da düşürdük iyice. Şimdi karanlıkta seyir yapacağım. Şimdi Taci'den neta işaretini bekliyorum. İki halatın da çözülmüş olmasını. Rüzgar altı, rüzgar üstü. Neta mı? Yürü. Tekne neta. Bira bismillah. Çıktık. Bir sancak alavandayla hemen manevramızı yapıyoruz. Evet, Dalyan'da bir gece seyri başlıyor. Saatimiz 4 küsür. Ve şimdi kalamara bakmaya doğru gidiyoruz. Gece seyri yapmak gerçekten çok kolay bir şey değil. Onun için teknenin bütün ışıkları sönük. Kullanmayacağımız göstergeler sönük. Hatta bu göstergeler bile şu anda sönük. Önümüzü daha rahat görmeye çalışıyoruz. Gırgırların sezonu birkaç gün önce kapandı. Şimdi hepsi buradalar artık. Kendilerini bakıma alacaklar. Körfez'de bu sayede dinlenecek. Artık biraz avcılıktan uzak olacak. Gemilerde gece seyri yapmak hiç de kolay bir şey değil. Ancak su üstü radarına güvenerek yapılabilir. Ama radarda görünmeyecek. Özellikle açık denizlerde düşmüş konteynerler, başka cisimler, bizim için ağlar, paragat şamandıraları, bunlar çok tehlikeli olduğundan yarı süratimizle bir seyir yapacağız. Çok da dikkatli olmak durumundayız. Sürekli gözümüz dışarıda.
Marina ışıklarının bitişiyle beraber seyri görüyorsunuz. Tamamen kör. Artık haritaya güvenmek zorundayız. Bildiğiniz şununla gidiyoruz şu anda. Başka hiçbir dayanağımız yok. Dışarısı zifiri karanlık. Arka tarafta bir ışık yakmak gerekti. Tacının ortasında çözemediği bir düğüm var. Şimdi tamamen kör gidiyorum. Allah'a emanet vaziyette. Ama bakayım 3.8 knot'ta gidiyorum. Kanı gibi. 37 metrede kalamar arıyoruz. Dolunay'a yakın bir ay var. Bakalım. Şansımız varsa gelir. Kalamar arıyoruz şu anda. Bakalım. Denk gelirse harika. Yem yapacağız. Tabii tavada yapabiliriz. Çok ilginç. 4 tane gezegen bir araya gelmiş. Skyview'dan fotoğrafını çektim. Size gösterdim. Gerçekten çok enteresan. Gün ağarıyor ama karşıda müthiş bir parlaklık var. Dizilmiş halini gösterdim ya. Astrologlara sorsan kesin iyi bir şey olmaz ondan. 4 tane gezegen bir araya geldi. Bakın, aşklarda sallantılar, evliliklerde sallantılar, işte kötü kararlar falan. Niye iyi bir şey olmuyor lan hiç böyle bir araya geldiklerinde bunlar? Astrolog var mı aranızda soruyorum. Anlatın biriniz. Neptün, Uranüs ve Plüton bir araya geldiği için sanıyorum kalamar bulamadık. Mera değiştiriyoruz. Kesin ondan, kesin. 3 saattir kalamar avlamaya çalışıyoruz. Envai çeşit soka. Bir tane bile vurmadı. Mera değiştiriyoruz. Şimdi günaydın. Şamandıraların anlamlarını çok denizci aslında bilir. Ama birçoğu da maalesef bilmez. Bu bir tehlike şamandırası. İzole edilmiş bölge şamandırası. Hemen burası kayalık bir bölge. O yüzden böyle bir şamandıra var. Bu rezaleti çekmem lazım. Çapari attım. 1, 2, 3 tane hanos geldi. Olacak iş mi bu ya? Balık olmayınca ben ne yapar? Uyudum 4 saat.
Şimdi bakın neredeyiz. Ben tabii ki uyudum. Taci ayaktayken yine aynı şeyler olmuş. Türk sahil güvenliği ile Yunan sahil güvenliği bayağı kapışıyorlar. Şimdi biz de İnoussa'nın önündeyiz. Bakalım, çok yakınız olaya. İşte bu İnoussa. Şurası İnoussa'nın merkez. Arkası Sakız tabii. Kardamila tarafı. Bu tarafa doğru geçtikçe Vrontados tarafından Kios şehir merkezi karşısı. Bu çaparileri kendim yapıyorum. Artık Ege'de ne işler gayet iyi öğrendim. O yüzden böyle 9 numara iğnelerle bu renkte çapariler yapıyorum. Dev gibi bir mercan geldi. Ya bu ne ya? Minicik bir hayvan geldi tabii çapariye. Bunu hemen salıyorum. Evet, benim uyuduğum 4 saat içerisinde neler esti? Anlatır mısınız Taci Bey?
Valla doğudan başladı. Güneydoğu, güney, şimdi de güneybatı.
Nereye kadar gider bu? Poyraz'a.
Poyraz'a dönüyor.
Evet, dönene kadar da biz dönüyoruz. Sağ, sol. Balık gelir mi bu havada? Bu bahaneyi de böylece bulmuş olduk. Teşekkürler, saygılar. Şimdi Taci sırtı çekmekten falan nefret eder ama düşünün, o kadar balık yok. Taci biraz önce geldi. Şunlardan bir tane seç dedi ciddi ciddi. Bir tane şey seçtim sahte. Şimdi sırtı çekmeye başlayacak. O kadar çaresiz ya. Yok arkadaş, balık falan yok. Gerçekten yok. Biraz hanos geldi. Ne yapacağız? Hanos yemiyoruz tabii. Çok iri olmadıkça. Aslında tadı güzel bir balık. Mercan geldi. Ufak ufak ufak. Ya bunları videoya dahi almaya gerek yok. İşte şimdi arıyoruz. Şu güneybatı rüzgarından korunmaya çalışıyoruz. Rüzgardan, şeyden, lodostan korunmaya çalışıyoruz. Bakalım başka bir yere geçeceğiz. Ya şimdi ilk defa doğru düzgün bir yem topu görmüştüm. Ondan bir şey çıkmadı. Bakalım ne geliyorsun sen.
Bu kadar kıt balık olur mu ya? Buradan Sayın Denizcilik Bakanlığı'na sesleniyorum. Balık çok kıt. Hoş. Aha, ikinci balık gitti. İstavrit kendiliğinden düştü zaten.
Erkan iskelemi müsait bırakıyorum. Sancağı atıyorum ben.
Sabahtan beri yakaladığımız tek doğru düzgün balık. Bir tane daha istavrit. Bunu da idam etmişim. Şimdi tabii her bölgenin avcılığı farklı. Ben Çeşme için bahsediyorum. Dalyan tarafı için bahsediyorum. Ben çapari almaktan bıktım. Çünkü çaparilerin birçoğu iş yapmadı. Ha, iş yapanlar oldu ama çok çabuk paslandılar, koptular falan. Ben şimdi 9 numara iğneden yeşil floş, bazen arasına beyaz katarak floş, sim, moraran sim gibi malzemelerle kendi çaparilerimi yapıyorum. Ama bakın bunları 9 numarayla yapıyorum. Ya burada 12 numara falan küçük geliyor bu işler. 7 numaralara falan çıktığımda, 6-7 numaralara çıktığımda çok güzel uskumru avı yapıyor. Buradaki bu lezzetli eşek istavritleri için 9 numara hakikaten çok ideal. Şimdi kullandığım çaparı da kendi yaptığım çaparı zaten. İlk başlarda ilk yaptığım günler günde 10-15 tane iğne bağlayabiliyordum. Sonra yüzlerce iğne bağlamaya başladım. Çok zevkli bir şey, deneyin. Bakın düşünün, hazırlığıyla beraber kaç saattir balık peşindeyiz. Yani gece 2'de ben evden çıktım. Onun hazırlığı tabii 1'de başladı. Kumanyaydı vesaire falan. Şimdi saat 14.20. 13 saat 20 dakika harcamışız. Alabildiğim 2 tane balık var. 2 tane istavrit.
Ama elim balık kokuyor. Şaheser. Şimdi kaptan uykucu Taci. Göstersem mi bilemedim. Melekler gibi uyuyor maşallah. Şu balıksızlıkta bir video çıkarır mıyız diye düşünüyorum. Tabii tekne bakımından, temizliğinden vesaire falan filan bir şeyler çıkartırım. Hoşuma da gitmeye başladı yaptığım şey. Gerçi Instagram'dan aşinayım video çekmeye ama hani YouTube gerçekten daha güzelmiş. Editlemeyi daha önce ben fotoğraf işleri yaptığımda Wondershare'la yapardım. Daha sonra Premiere'e geçmiştim. Fakat ikisi de bu CapCut'ın verdiği zevki vermiyor. CapCut gerçekten şahane bir program. Ben şu anda CapCut'la yapıyorum ne yapıyorsam. Tabii önce düzgün video çekmek lazım. CapCut'ta yapabilmek için. Böyle iki istavritte bir balık videosu çıkar mı? Çıkar da yavan olur. Her seferinde düşünüyorum. Bir de arkadaşlarıma da soruyorum. Buradaki denizci arkadaşlar, balıkçı arkadaşlarıma, aynı sevdayı paylaştığım arkadaşlarıma. Karadan mı tutmayı seviyorum, tekneden mi tutmayı seviyorum? Şimdi karadan tutan arkadaşlar, teknesi olmayan ve tekneyle her an çıkma imkanı olmayan arkadaşlar diyecekler de tabii ki tekne. Vallahi değil arkadaşlar. Vallahi değil. Şimdi mesela Ankara'da olduğum vakitlerde en çok özlediğim neydi biliyor musunuz? Karadan tutmak. Gerçekten ben surfcasting tarzı avcılığı çok daha fazla seviyorum. Tekneden avcılık güzel, zevkli, yorucu tarafları da var. Ama hakikaten çok zaman harcıyorsunuz. Karadan böyle değil. Yani karadan çıkarsınız, 3-4 saat keyif yaparsınız, radyonuzu dinlersiniz, kahvenizi içersiniz. Burada öyle değil, burada sürekli bir iş var. Yani sabahtan beri nelerle uğraşıyorum, bunların hiçbir tanesini videoya çekmiyorum. Bu bir tekne sonuçta. Normal gemilerde makinistler var, işte ne bileyim dümenci var, şucu var, bucu var. Burada her şey biziz. Kaptanlardan birisi de uyudu mu tamamen sensin yani. Her şeyi kendin yapacaksın. Balıkçı da sensin, dümenci de sensin, makineci de sensin. Çok zor durumdayız. Çok zor şartlarda çalışıyoruz. İlk videoda bir şey yapmıştım. Şimdi tekrar etmek istiyorum. Hava tamamen lacivert gösteriyordu. Balıkçılar anlar bunu ne demek istediğimi. Lacivert. Bakın sıfır rüzgar. Sabah size de gösterdim. Poseidon sistemden de gösterdim. Windy'den de baktım. Sıfır rüzgardı. Ama öyle bir şey esiyor ki. Ya hakikaten öyle bir şey esiyor ki. Anlaşılır gibi değil. Bu yüzden hani bunda emeği geçen Poseidon sisteme, Yunan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Efaristapoli, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'ne teşekkürler. Windy'ye thank you. Yani hepinize teşekkür ederim havayı tahmin edemediğiniz için. Gene nereden estiği belli olmayan bir hava var ortalıkta. Güney mi esiyor, batı mı esiyor, doğu mu esiyor, tepeden mi esiyor belli değil ki. Garip garip esiyor işte.
Canlı canlı göstereyim. Şimdi bakın bu kadarcık bir şey buldum. Bunu bulduğumuza şükrediyoruz ve atmaya başlıyorum. Şimdi ilginç bir şey oldu. Bir şey benim çaparıyı yoldu. Yani ne yoldu bilmiyorum ama bir şey benim çaparıyı yoldu aşağıda. Hakikaten içerisinden 3 tane iğne koptu bir anda. Muhtemel biraz daha iri bir balık sürüsü ya da bir kalamar denk geldi. Takıldı gitti. Şimdi bunu değiştireceğim. Yoluk çaparı ile asla iş yapmayın arkadaşlar. Yoluk çaparı iş yapmaz. Bu balıkların yavrularının sürü halinde kaçışını temsil eder. O yüzden yoluk çaparıyı hemen koyuyorsunuz. Bu iğneleri yeniden kullanabilirsiniz. Kendi çaparınızı yapıyorsanız. Fırdönü de var üstünde. Oh mis. Ben yaptığım çaparların üstüne böyle yazıyorum. Bakın bunu uskumru için yapmışım. Az önce yolan balıklar birazcık iriydi herhalde. 8 numara iğneden 16 köstekleri bağladığım misina 0.30'da bu ana beden misinası. Şimdi bu takımı indireceğim. Takımların üstüne böyle yazın, sonra unutmayın ne olduğunu. Kendiniz yapıyorsanız tabii. Misinanızı çok güzel sarın bu straforlara. Bakın bırakacağınız ilk yer bu kurşun için bıraktığınız halka. Kasa düğümü attığınız yer. Kurşunu geçiriyorsunuz içinden. Şöyle açıyorsunuz. Tabii benim kadar kabiliyetsiz açmayın. Niye açamadıysam. Evet. Kurşunu geçiriyorsunuz. Sonra bunu suya salıyorsunuz. Öyle açıyorsunuz. Suda açıyorsunuz bunu. Teker teker bütün iğneler sıralıdır zaten, onları açıyorsunuz. Uykucu güzel.
Onun içinde garip garip şeyler var bunun.
Uykudan uyanan kaptanın ilk yaptığı iş budur. Kahve yapmak. Ana. Şimdi bu niye geldi gene? Bebeğim güle güle. Bir şey geliyor ama çok da umutlu değilim gene.
Video mu çekiyorsun sen?
Aha. Beyaz mı görünüyor arkadaş?
Hay Allah ya, ben de neler söyledim.
Hoppa. Merhaba. Başımızın belasıyla bir aradayız yine. Evet. Geçen videoda bu arkadaşımızı göstermiştik. Şimdi bu arkadaş bir Trakonya. Bakın tepesinde, çok da yaklaşamıyorum <laughs> lanette. Tepesinde 3 tane dikeni var bu arkadaşın. Bir sakin ol, sakin ol bir saniye. Göstereceğiz. Kameraya gösteriyoruz. Şurada video çekmeye çalışıyoruz. Bunun tepesindeki 3 tane diken çok zehirli. Ben 2 defa çarpıldım. Adamı inletir yani. Buna çok benzer bir balık daha var. Lokum. Onun dikenleri yok. Bir de onu yiyorlar. Hadi ben şimdi bunu bir sökeyim. Bak ite bak. Dikenleri nasıl çıkardı bak. 88. Geleneksel Trakonya uğurlama törenlerine hoş geldiniz. Arkadaşımız bizi çarpamadan, ki çok çalıştı, gönderiyoruz. Aha şu sırt dikenleri. İyi günler ve hoşça kal. Tutsana lan. Yani çaparicilik dediğin böyle onar onar falan balık çekmek değil mi? Yok. Bir bir. Buna da şükür. Bakalım ne geliyor gene. Doğru düzgün bir şey olsa da bari tavaya balık atsak. Habire Trakonya geliyor, Hanos geliyor. Video da çıkmıyor. YouTuber'ım ben. Öyle hissediyorum. Bu ne lan? Oh yeah. Merhaba. 2 tane istemiştim ya. Bakın şimdi. Hanos, altta da mercan. Anaokulundan kaçmış gelmiş.
O üstte.
Üstte, evet. Bu arkadaşı derhal kreşe iade ediyoruz. Çocuk, senin anan baban yok mu? Niye kaçtın sen? Öpeyim. Oh. Ha, şimdi Hanos'ta bir durumumuz var. Hanos kardeşimiz Anos kardeşimiz iğneyi biraz yutmuş. Çık lan. Bırak iğnemi. İğnemi bırak, ben de seni bırakacağım. Bak bırak iğneyi. Alo, kime diyorum? Rezilliği yeniden göstereyim. Gene iki tane hanos. Gene ayıklayacağız. Gene yüzme keselerini patlatacağız. Nedir bu ya? Durumu şöyle anlatayım. İki olta burada. Bir olta burada. Aç martılar önümüzde. Ve hala balık yok. Bütün tuşlara bastık. Çapari var, dip oltası var, yemli var, silikon var. Yok, balık yok. Aha, şu iki tane istavrit. Sevgili dostlar, saat oldu 16.45. Şimdi biz fiziken 12 saati aşkın zamandır sudayız. Fiilen de balık için harcadığımız zaman 15 saat 45 dakika. Daha götürüp tekneyi park edeceğiz yerine. Yani 16 saat uğraşmış olacağız. Ama durumu görüyorsunuz. Bu Mart-Nisan aylarında balık birazcık kıt. Yine bir şey yakalayamadık. Hani size göstermediğim herhalde bir 50 tane falan hanos yavrusu var. Bir 4-5 tane de mercan vardır. Hepsinin boyları küçük. Ama videoyu açtığım zamanlarda çıkanlar işte belli. Birkaç tane istavrit, şu bu. Çapariden çıkan ne balıklar varsa. Evet, yapılan masraf, harcanan zaman vesaire. Ama maalesef balıkçılık bir tutku. Hobiden öte bir şey, bir yaşam tarzı. Bunu her seferinde yapıyoruz. 2 gün sonra havalar gene güzel olur. Bak yani 2 gün sonra, daha haftaya falan demiyorum. Yine basar çıkarız. Gene balık tutamayız. 3 gün sonrasında bir daha çıkarız. Bu böyle bir şey. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar Çeşme'den, Dalyan'dan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu yayınlarsam sırf kanalda video olsun diye yayınlanmış bir şeydir. Boş kalmasın diye. Hoşça kalın. Sahtekarlık yapma. Benim kızım sadece mi der. Öyle eee demez. Ha, kimsin sen? Kendini mi'ye benzetmiş gelmiş. Tipe bak. Güreşçi kılıklı.
Vah vah. İki tane sardalya yedin. Daha ne istiyorsun? Ben dünyanın en kötü balıkçısı olabilirim. Ben denizde 100 sene 1000 sene durabilirim. Bu ne lan? Ben toriyi, palamutu, hamsiyi, kalkanı, mezgiti bilmem ama. Püh! Hanosu iki gözüm kapalı tutabilirim. Tereret tereret. Rezilliğe bak. Abi bu ne ya? Bedava kalamar zokası yapmış gibiyim. Şuna bak. DTT'nin Hanos tipi. Ah, iki tane. İki daha tutarsam kalamara indiririz.